Yıldızcan Akademi YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Paraf Yayınları Türkiye Geneli ikinci denemesinin matematik sorularını çözmüştük. Şimdi de geometri sorularını çözüyorum. Hemen başlayalım. Şekil 1'de verilen telde AB dik BC, DC dik BC demiş. AB 4, BC 6. Tel şekil 2'deki gibi BC üzerindeki bir E noktasından bükülüyor. Telin sağ tarafı E noktası etrafında ok yönünde 150 derece döndürüldüğünde D ve A noktaları çakışıyor. D A'ya doğru geleceğine göre kabaca şöyle bir şekil oluşacak arkadaşlar. Şurası 90 derece C üssü diyebiliriz. Buraya da D üssü diyebiliriz. 150 derece döndürdüğümüze göre şurası 150 derece. O halde iç tarafa 30 derece kalacaktır. Burada bize tabii x'i soruyor. X burası. Şöyle şekli parçalayalım. 30, o halde burası 60. Burası yine 30. Burası da 60 derece olacaktır. DC'nin 6 olduğunu söylemişti. Burası 6 demektir. AB 4'tü. O zaman burası da 4'tür. 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı 8'dir. Diğer üçgende 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı 6 kök 3'tür. Bu ikisinin toplamı x'i vereceğine göre x buradan 8 artı 6 kök 3 olacaktır. Çünkü şurası döndürüldüğü zaman bizden istenen x uzunluğu oluyor. Cevabımız E şıkkı. Devam edelim. Şekil 1'de bir kenarı 10 metre olan ABC eşkenar üçgeni biçimde bir rampanın A köşesine konulan makara sistemi ile yük kaldırılmaktadır. İpin bir ucu B noktasındaki yüke bağlı, diğer ucu C noktasındadır. İlk durumda o zaman ipin uzunluğu ne olacaktır? 10 artı 10'dan ipin uzunluğu 20 metre olacaktır. Şekil 2'de ipin ucu <clears throat> D noktasına getirildiğinde yükün yerden yüksekliği 2 kök 3 metre oluyor. Şurası 2 kök 3. Eşkenar üçgen dediği için 60 derece. 30 60 90 üçgeni var. O halde 90'ın karşısı 4 olacaktır. 4 birim yukarıya çektiysek Şurada 6 birim kalacaktır. İpin uzunluğu 20 olacağı için AD uzunluğu 14 olacaktır. Bize CD'yi soruyor. Hemen A noktasından üçgenin tabanına dik indirelim. Eşkenar üçgenin bir kenarı 10 olduğu için yükseklik 5 kök 3 olacak. Burası da 5 olacak. Biz buranın tamamına şimdilik y diyelim. Ve burada Pisagor yapalım. 5 kök 3'ün karesi artı y kare eşittir 14'ün karesi. 75 artı y kare eşittir 196. Y kare eşittir 196'dan 75 çıkartırsak 121 olur. Y buradan 11 olacaktır. Tamamı 11 olduğuna göre x kısmı yani C'de 6 birim olacaktır. Cevabımız D şıkkıdır. Bir sonraki soruyla devam edelim. Evet, şekil 1'de çevresi 60 cm olan ABCD düzgün altıgeni biçimdeki kağıt iki kenarına paralel olan KL boyunca kesiliyor. Önce bir kenarın uzunluğunu söyleyelim. Çevresi 60 ise bir kenar 60 bölü 6'dan 10 santimdir. Şekil 2'deki gibi KL kenarına döndürüp 180 derece döndürüp bu şekli yapıştırıyoruz. Şekil 2'de oluşan şeklin çevresi 68 cm olduğuna göre demiş. Şekil 2'ye baktığımız zaman KD'ye Y diyelim. O zaman burası da Y olacaktır. Burası zaten altıgenin bir kenarı olduğu için 10 olacak. Burası da o zaman 10 artı 2Y olacak. PK'ya X dedik. Bir kenar 10 olduğu için şu kısımda 10 eksi X olacaktır. Yani neresi? Şurası. 10 eksi X. Yine aynı şekilde burası da 10 eksi X olacaktır. Diğer kenarlarımız burası X, 10, 10, 10. Şimdi çevresine bakacak olursak topladığımız zaman 10, 20, 30, 40, pardon 40 değil, orası çevreye dahil değil. 10, 20, 30, 40, 50, 60, X, X var, 2x, Y, Y var, 2y de burada var, 4y, şuralarda eksi x var iki tane, eksi 2x diyelim, eşittir 68 yapmalı. 2x'ler birbirini götürdü. 4y buradan 8 oldu. Y eşittir 2 oldu. Yani burada KD ve EL 2 birimlik parçalarmış. Bunu bulmuş olduk. Şimdi şeklimizi eski haline döndürdüğümüzü düşünelim. Şöyle biraz da büyütelim. Azıcık büyütelim. E noktasından dik indiğimizde burası 10. Burası da 10 olduğuna göre buralar YY olacaktır. Yani aslında şu nokta D noktası, bu noktada E noktası olacaktır. Görebiliyoruz. O halde Y'yi de bulduğumuza göre bunu kullanalım. D noktasıydı. 2 dedik. 30 60 90 üçgeni var tabii ki. Çünkü altıgenin bir iç açısı 120 derece olduğuna göre burası 90. O halde buraya 30 derece kalır. 30'un karşısı 2 ise 90'ın karşısı 4 olur. Buranın tamamı 10'du. O zaman x dediğimiz kısım 6 santimetre olacaktır. Devam edelim. Şekilde verilen ABCD ve ABFE dörtgenleri birer eşkenar dörtgendir. BC 2 kök 2, BCD 45, BFE 60 derecedir. Buna göre DC ve EF doğrular arasındaki uzaklık kaç birimdir? Şimdi öncelikle sanki burada bir hani sayfaların, iki sayfanın böyle birbirine göre durumu gibi bir kitabın sayfaları gibi duruyor ama hayır, bunlar aynı düzlem üzerinde arkadaşlar. Yani ABEF eşkenar dörtgeni daha üstteymiş gibi duruyor. Göz yanılgısı var. Buna dikkat edelim. Bu daha yukarıda falan değil. Aynı düzlem üzerindeler. Sadece eşkenar dörtgenin bir tanesi biraz daha açısal olarak daha dik. Peki ne yapacağız? Şimdi bize sorduğu bir kere FC'yi soruyor. Doğrular arası uzaklık dediği için. Buna x diyelim. Bu açı 45 olduğuna göre komşu açısı 135 olacaktır. Bu açı 60 olduğuna göre komşu açı şurası 120 olacak. O halde buraya kalan küçük parça 15 derece ve iki eşkenar dörtgeninde ortak kenar olduğuna göre kenarlar birbirine eşit. O zaman burada aslında bir ikizkenar üçgen var. Burada göstereyim. İkizkenar üçgen var. Ve 75 75 Evet, burada bunu 15 bulduktan sonra 75 75 dedim. Yanlış tabii ki arkadaşlar. Öyle değil. Hemen düzeltecek olursak. Şimdi burada bize sorulan iki doğru arasındaki uzaklık, yani dik uzaklık. Şöyle çekecek olursak B noktasından dikme indirdiğim zaman bunlar birbirine paralel olduğu için eşkenar dörtgen çünkü. İkisini de dik kesecektir. Bunu biliyorum. Yöndeş açıdan burası 60 derece. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi öncelikle 45 45 90 üçgenine odaklanalım. Burada var. 90'ın karşısı 2 kök 2 ise 45'in karşısı 2'dir. Ardından yeşille çizdiğim 30 60 90 üçgenine odaklanırsak 90'ın karşısı yine 2 kök 2 ise 30'un karşısı yarısı kök 2'dir. 60'ın karşısı onun kök 3 katıdır. Yani burası kök 6'dır. Biz nereye arıyoruz? Biz şu aradaki mesafeyi arıyoruz. O mesafede ne olacaktır? Kök 6 eksi kök 2 yani C şıkkı olacaktır. Devam edelim. Şekil 1'de ABC üçgeni biçimindeki kağıdın ağırlık merkezi <clears throat> G noktasıdır demiş. Biraz daha şekli büyütelim. GK dik BC ve BK 12 cm olmak üzere kağıt GK boyunca kesiliyor. GL paralel BC olmak üzere GL etrafında katlanan kağıdın K köşesi K üssü noktasına, B köşesi B üssü noktasına geliyor. Buna göre KC yani X kaçtır diyor. Şimdi öncelikle ağırlık merkezini özelliğini kullanacak olursak <clears throat> 1'e 2 oranda bölüyordu. Açı tarafından iki parça, kenar tarafından bir parça. Burada göstersek daha sağlıklı olacak. Şöyle şunları bir sileyim. Şöyle. Yani 2K'ya K diye düşünebiliriz. 2K'ya K. GL yani paralel BC paralel bir doğru boyunca yukarıya doğru katladığımız zaman şöyle düşünelim. Bunu böyle katladığımızda Bu mesafeyle bu mesafe eşit olacağına göre K, K, K diye bölecek diyebiliriz. Yani burası, burasına ve burasına birbirine eşittir diyebiliriz. Sonuç olarak ağırlık merkezinden paralel çektiğimiz için 2K'ya K oranı olması gerekiyor her türlü ve bunu sağlattırmış oluyoruz. Bunu söyledikten sonra aslında işimizin çoğu bitti. BK 12 ise burası 9'dur. 1'e şimdi burada benzerlik yapacağız. DK bölü BC yapacağız. Yani 9 bölü 12 artı x eşittir 1 bölü 3. Buradan içler dışlar yaptığımız zaman x 15 gelecektir. Devam edelim. A noktasında bulunan iki arkadaş doğrusal olarak 15 metre yürüyüp B noktasına geliyor. A noktasında bulunan iki arkadaş 15 metre yürüsünler. A'dan B'ye gelmişler. A'dan B'ye 15 metre. Bu noktada biri yönünü saat yönünde 90 derece döndürerek 10 metre yürüyor. 90 derece saat yönünde döndürürsek yani dik olacak. 10 metre yürüyor ve C noktasına geliyormuş. Diğeri ise saat yönünde 45 derece döndürerek yine aynı yönde 45 derece döndürecek. Döndürerek ACD doğrusal olacak biçimde D noktasına geliyor. Böyle gidecek. Biraz daha gönderelim. 45 derece dediği için şuranın 45 olması lazım. O zaman burası da 45. Gidiyor ve bir D noktasına da duruyor. Buradaki kriterimiz de nedir? A, C ve D'nin doğrusal olması. <clears throat> Burada bize sorulan ne? CD bölü AC'yi sormuş. Dikkat ederseniz bakın arkadaşlar burada bir dış açıortay var. Dış açıortay teoremini uygularsam CD bölü AD eşittir 10 bölü 15. Sadeleştirirsem 2 bölü 3. Yani buraya 2K dersek tamamı 3K olacaktır. Demek ki buraya K kalır. Bize CD bölü AC'yi soruyor. Yani 2K'ya K'nın oranını soruyor. 2K bölü K'dan cevabımız 2. Yani B şıkkı olacaktır. Devam edelim.
Şekilde taban kenar uzunluğu 12 birim olan kare dik piramit verilmiştir. K ve L yanal ayrıtların orta noktalarıdır. Piramidin yanal yüzeyinin taban ile yaptığı açının ölçüsü 45 derecedir. Piramit K ve L noktalarından geçen ve piramidin taban düzlemine dik olan bir düzlem ile kesildiğinde ara kesitin alanı kaç birim kare olur demiş. Şimdi şöyle K ve L'den geçecek ve tabana dik olacak şekilde bir levhayla, bir bıçakla, bir şeyle kestiğimizi düşünürsek şurada arkadaşlar bir yandan baktığımız zaman bir yamuk oluşur. Bu yamuğun alanını soruyor bize aslında. Burası 12. K ve L'de bulundukları bölgeler, bulundukları kenarların orta noktası olduğu için KL orta tabandır. Yani burası 6 olacaktır. Yamuğun üst tabanını bulmuş olduk. Alt taban zaten taban uzunluğunda olacaktır. Yani 12. Yamuğun yüksekliğini bulmaya sıra geldi. Şöyle dışarıda göstersem şekli karıştırmak istemiyorum. Çizebilirsem. Katı cisim sorularında şekli 3 boyutlu düşünmek biraz zor olduğu için arkadaşlar çizimde de zorlanıyorum. Şimdi piramidin yüksekliğini indirdik tabana. Buradan da yan yüzeye bir uzunluk çektim. Tabi taban tam merkeze ineceği için karenin bir kenarı 12 olduğuna göre, yani şurada 12 ise bunlar eşittir. Burası 6'dır. Yüksekliği bulmak adına şurada bir dik üçgen oluşturuyorum. Şurası diktir. Piramidin yanal yüzeylerinin tabanla yaptığı açı 45 derece. Yani şu açı arkadaşlar 45 derece. O halde burası da 45 derece olacağı için yüksekliğimiz 6 oldu. Piramidin yüksekliği 6, evet. Piramidin kendisine gelelim. Şöyle biraz yamuk çizdim ama burası 6. A noktası bulunduğu kenarın tam orta noktası olduğu için K'dan ya da L'den gösterelim. Diğer taraftan daha güzel olacak. Yamuğa dik indiğim zaman piramidin yüksekliğinin yarısı olacak. Burada da bir orta taban varmış gibi yani düşünebiliriz arkadaşlar. O yüzden burası da 3 olacak. Şimdi yamuğun alanına gidecek olursak üst taban artı alt taban çarpı yükseklik bölü 2. 18 çarpı 3 bölü 2 sadeleştirdim. 9 çarpı 3'ten burada oluşan bu ara kesit, böyle yeşille boyayacağım. Ara kesitimizin alanı 27 birim kare olacaktır. Devam edelim.
İçerisinde 108 cm küp su bulunan kare dik prizma biçiminde kapalı kap şekil 1'deki gibi tabanı üzerinde konulduğunda içerisindeki suyun yüksekliği 3 santimetreymiş. Hemen taban ayrıtını bulalım. Kare dik piramit dediğine göre bunlara x x diyebiliriz. O halde taban alanı çarpı yükseklik hacmi vermesi lazım. 108, x kare buradan 36, taban ayrıtımız 6 oldu. İkinci şekilde o zaman hemen bakacak olursak şurası 6'dır. Mesela burası 4'tür. Bunu söyleyebiliriz. İkinci şekilde hemen uzun kenarı bulmak istersek yine taban alanı çarpı yükseklik yapacağız. Yani y çarpı 6 çarpı 2. Sonuçta suyun hacmi değişmeyeceği için yine 108 yapacak. Y buradan 9 olacaktır. Bunu da bulduk. Bize kare prizma kabın alanını sormuş. Yüzey alanını sormuş. Şöyle düşündüğümüz zaman kare dik prizmayı 6, 6, 9 diyelim. Taban alanı 6 çarpı 6'dan 36. Bundan 2 tane var. Hem üstte var hem altta var. O yüzden çarpı 2 artı yanal alanlara baktığımız zaman şu yanal alan 6 çarpı 9. Bundan da 4 tane gelecek. Önde var. Şu diğer yanda var. Bir de arkada var. O yüzden çarpı 4. Bu bize yüzey alanını verecektir. Çarparsak 72 artı 24 çarpı 9 180 216. Toplarsak da 288 santimetre kare, yani D şıkkı doğru cevabımız olacaktır. Devam edelim. ABCD paralel kenarı biçimindeki kağıt EF boyunca katlandığında D köşesi ile B köşesi çakışıyor. EF boyunca katladığımıza göre ve D ile B çakıştığına göre bunlar birbirine eşittir. Burası da tabii ki diktir. Burada D ile E noktasını birleştirirsem bir ikizkenar üçgen bulurum. Bunlar birbirine eşit olmalı. O zaman burası 4 derim. 3, 4, 5'i gördüğüm zaman hemen burası diktir diyebilirim. Bize ne sormuş? Alan ABCD'nin kaç olduğunu, yani paralel kenarın alanını sormuş. Yüksekliği bulduk. Tabanımız belli. Yükseklik çarpı 4 artı 3'ten 7 bölü 2 yapmıyoruz. Üçgen değil çünkü paralel kenar olduğu için. Bu bize direkt alanı verecektir. Cevabımız 28'dir. Geldik son soruya.
Şekil 1'de dikdörtgen biçimindeki masanın üzerine serilmiş olan örtünün kenarları masanın kenarlarından 10 santim içeride bulunmaktadır. Şimdi örtünün uzun kenarına x diyelim, kısa kenarına y diyelim. O zaman masanın uzun kenarı x artı 20 olur. Çünkü sağdan ve soldan 10'ar santim boşluk olacağı için. Ve diğer kenarda kısa kenar diyelim. O da y artı 20 olacaktır. Yine niye? Buralardan 10'ar santim boşluk olduğu için. İkinci duruma geldiğimiz zaman örtüyü merkezi etrafında 90 derece döndürüyoruz. Yani şöyle düşünelim. Şimdi birinci şekle göre bakıyorum. Örtü bu. X, Y. 90 derece döndürdüğüm zaman yön söylemiyorsa saat yönünün tersini alırım. Gerçi burada fark etmez ama bunu da bilmek lazım. Döndürdüğüm zaman ne olacaktır? X, Y olacaktır. Yani burası Y, burası X oldu. Peki masanın uzunluğu değişmediğine göre biz masanın bu kenarına Y artı 20 demiştik. Y artı 20 demek ki burada X'e eşit oldu. Y artı 20 eşittir X. Masanın çevresi 280. Masanın uzun kenarına X artı 20, kısa kenarına Y artı 20 demiştim. X artı 20 artı Y artı 20 çevrenin yarısı olacak. Çünkü bir uzun bir kısa kenar aldım. Yani 140. Buradan X artı Y 100 olacak. Bunu da aldık. Şöyle yazdık. X artı Y 100. X eşittir Y artı 20 idi. X gördüğüm yere Y artı 20 yazarsam 2Y artı 20 eşittir 100. Y buradan 40 olur. Y 40 ise X de 60 olur. Yine burada ufak bir değişiklik yapmış. Örtünün alanı kaç desimetre demiş. Bunlar santimetre. Desimetre dediği zaman birer tane sıfır atarız. Ve alan dediği için 6 çarpı 4'ten 24 desimetre kare alan vardır örtünün diyebiliriz. Cevabımız E şıkkıdır. Evet, geometri sorularında sonuna geldik arkadaşlar. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Özellikle bu denemenin geometri kısmındaki soruları çok beğendim. Matematik kısmında da güzel sorular vardı ama geometrisi oldukça iyiydi. Yeni denemelerle karşınızda olacağım. Herkese iyi çalışmalar.